Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan Özerk Cumhuriyeti'nde Kurban Bayramı sevinçle karşılandı. Başta Kul Şerif olmak üzere bayram namazında camiler doldu taştı. Rusya Federasyonu'ndaki Tataristan Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Kazan'da Kurban Bayramı sevincini yaşıyoruz. Bölgenin en ünlü camii olan Kul Şerif Camii'ndeki bayram namazının ardından şimdi de bayramlaşmalara tanıklık ediyoruz. Bayramın ilk günü caddeler ve sokaklar sakindi. Kazan sokaklarında kaçan danalar, kurbanlıklar, onları kovalayan acemi kasaplar aradık. Aradıksa da bulamadık. Zira Kazan'da kurban kesimi için işte böyle özel konteynerlar kurulmuş durumda ve bütün işlemler bu konteynerların içinde yapılıyor. Kıpçak Türklerinden olan Tatarlar yaklaşık 1000 yıldır Müslüman ve Türk kimliğini koruyor.
Hemmesine de sağlık.
Dünyadaki tüm Müslümanlara barış, sağlık ve huzur diliyorum.
Tınıç bulsun idi.
Tüm Müslümanların masaları dolu olsun. Allah bize merhamet etsin.
Kardeşleri.